Ödevlerimi düzenliyorum. İlk, ilk aşama her sayfayı her bir yana atıyorum. Şu şekilde atıyorum. Dağıtıyorum böyle. Bunları böyle dağıtıyorum. Hiç de uğraşamayacağım. Böyle dağıtıyorum. Yüzden. Şöyle dağıt dağıt dağıt. Yerle bir oluyor kağıtlarım. Nereye giderseniz gidin vallahi. Ödevleri hiç sevmiyorum arkadaşlar. Siz ödev yapmayı seviyor musunuz? Ben hiç. Yani kim sever ki ödev yapmayı? Sevenler yorumlara. Tam gecenin köründe benim şarkımı ne yapıyorsun sen? Böyle her yere ödevlerimizi dağıttık. Böyle dağıtıyoruz, dağıtıyoruz. Dağıtıyoruz, dağıtıyoruz. Bu şekilde dağıttık. İlk önce birinci günü bulmalıyız. Hadi bana birinci günü bulun. Evet, birinci gün. Birinci birinci günümüz hazır. Şöyle birinci günlerimi şuraya koyuyorum. Birinci günlerimi şöyle arkama koyacağım. Bir de şöyle bir parça bulmalıyız. Parça görüyor musunuz? Bu değil bu arada. Şöyle göster. Bir parça var mı? Benim var. Acaba şu alttaki olabilir mi? Değilmiş. Ay nerede bu arkadaşlar ya? Her şeyin altında. Ama yok arkadaşlar. Bulamıyorum. Siz bulabiliyor musunuz? Bunlar da bilirsin. Ben şu anlık hiç göremiyorum. Yine birinci gün. Birinci gün ne varsa aldım ama bulamıyorum arkadaşlar. Acaba nerede?
Şöyle bir de kalkıp bakayım arkadaşlar. Hiç görebiliyor musunuz? Ben hiç göremiyorum. Aha, şurada bir kağıt var. Bakalım bu kağıt neymiş? Evet. Elif'in rüyası gördüğünüz. Bir bu kağıt. Şurada şu sandalyeyi de ittiriyorum arkadaşlar. İttir ittir. İttir ittirelim. Güzel de yerleştiriyoruz. Şimdi bir tane daha Türkçe var birinci gün. Hem kamerayı tutup hem de yapmak ne kadar zor biliyor musunuz arkadaşlar? O zaman hepsini birleştirip gelelim. Evet, hemen geldik. Şimdi bir ikinci günleri bulmalıyız. Önce ikinci günün birincisi. Buraya koydum. Şurada bir ikinci gün var. Tam ilerliyoruz şu an. İkinci gün Türkçe ve ikinci gün matematik ve ikinci gün fen bilimleri ve hayat bilgisi karışık. Ve o zaman hemen koyalım. Olmadı. Şimdi şu elimle deneyeyim. Oldu. Üçüncü günleri toplayalım. Bu dördüncü günmüş. Üçüncü gün. Üçüncü gün. Yine üçüncü gün. Nerede üçüncü gün varsa onların hepsini toplamam lazım. Hiç üçüncü gün göremiyorum derken matematik üçüncü günü koyduk ve evet. Dördüncü günleri buluyorum. Bu üçüncü günmüş. Hemen bunu da koyuyorum o zaman. Oldu. Matematik tamam. Türkçe tamam. Türkçe tamam.
Başka da dördüncü gün yok gibi çıkıyor. Dördüncü gün. Daha hiç görünmüyor. Hep beşer kaldı zaten. Ama fen bilimleri hayat bilgisi yok. Aman yoksa yoktur. Gelin bakalım. Gördüğünüz gibi gittikçe azalıyor. Evet, yaptık. Ve şimdi beşinci güne geçiyoruz. Aa, beşinci gün yapılmamış. Hemen bütün beşinci günleri toplayalım. Ve bütün beşinci günleri yapalım. Ama ne kadar çok beşinci gün var. Heh. Şurada da bir beşinci gün. Ve şurada da bir beşinci gün var. Şu ikisi de beşinci gün. Bunları da aldık. Ve şimdi masamıza oturuyoruz. Gelin masamıza oturalım. Diyeceğim de alamıyorum ki o kadar çok var yani. Alınmıyor. Şunu alamıyorum. Hı. Evet, gelin yapalım bunları. Masamıza bütün hepsini koydum. Biraz oturduk. Hemen yapıp geliyorum. Ben hepsini yapıp geleyim. Ve yaptım hepsini arkadaşlar. Şimdi alıyoruz bunu. Daha koyacağız, yerleştireceğiz. Şöyle. Sandalyemizi kapatalım. Ve bu arada benim kombin çok güzel. Gelin.
Bunu hazırlayalım bakıyoruz. Şu sayfa bir koyuyoruz. on kaç yazıyor? on altı. on dokuz mu yazıyor ya da on altı, on altı. Evet. on yedi. sekiz var mı acaba? Evet varmış. on sekizinci sayfamızda bu sayfa. sekiz. on dokuzda matematik. yirmide şöyle tavşanlı matematik. yirmi birde şu şekilde bir mat hayat bilgisi ve fen bilgisi birleşimi. Ve yirmi ikide fen bilgisi hayat bilgisi birleşimi. Arkasından bunlar da bitmiyor. yirmi ikide miydik? yirmi üç tüm dersler diye bir test var. Bu testleri daha yapmadım. yirmi dört neredeymiş? Ha şurada yirmi dört. Testin devamı. Test kaç sorudan şu bilmiyorum. on iki soru oldu testimiz. Şu anda iki soru. dört, yirmi beş yani. Ve şu an bununla da on sekiz soru oluyor. İki soru. dört, yirmi beş nerede? yirmi beş yok arkadaşlar ya. Şu mu yoksa? dört beş. Bu da yirmi altı ve test yirmi dört sorudan oluşuyormuş. altı, yirmi yedi de bir kız çocuğu boyaması, görsel sanatla bir kız çocuğu boyaması var. Bence çok tatlı bir kız çocuğu boyaması. Hemen koydum burada. yirmi sekizde de bir erkek çocuğu boyaması var. Bu da çok tatlı, Süpermen olmuş galiba. yirmi dokuzda da ödev şampiyonu diye bir boyama var. Ve son olarak da kapağı bu şekilde dersleri gösteren bir kapak var ve herkes buraya bir yazı yazıyor. Şimdi bunu düzeltelim. Bu şekilde.
Testleri de bence bir sonraki gün başlayıp bir sonraki gün bitireceğim. Ondan sonra salı günü de boyamaları yaparım diye düşünüyorum. Salı günü testleri bitiririm. Çarşamba günü ise boyamaları yapacağım. Bu şekilde ödevim bitecek ve hala ödevsiz günlerim olacak. Çarşamba, Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar benim ödevsiz günlerim. Gerçekten de. Bu arada arkadaşlar on gün sonra şey gelecek. Adı nedir? Mikrofonum. Ve artık size daha çok sesim gidecek. O yüzden çok mutluyum. Ve bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Ve beni görün. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.